Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Yıldızeli 3 etap TOKİ'lerdeyim şu an. Şu an bura 2+1 hemen hemen bitmiş görülüyor. Girişimizde geniş bir alan karşılıyor bize. Hemen karşısında mutfak var. Şöyle mutfağa sürgülü kapı yapmışlar. Diğerleri gibi değil. Hemen karşıda tezgah var. Şu an tezgahın mermerini koymamışlar. Burada diğer TOKİ'lere nazaran fayansları daha geniş 120'lik yapmışlar. Daha güzel durmuş ve balkon şu şekilde. Burası ikinci kat. Bayağı da bir yüksek. Burası Yıldızeli. Şöyle devam edelim. Hemen mutfaktan çıkınca sağımızda bir oda var. Burası salon. Şöyle göstereyim. Salona iki tane petek koymuşlar. Hemen yanında, mutfağın yanında küçük bir oda var. Burası 2+1 demiştim. O odanın karşısında şöyle bir tuvalet var. Şu şekilde. Hemen ileriye doğru gidiyoruz. Karşıdaki kapı çamaşır makinesi yeri ve hemen yanında da banyosu var ve duşakabini daha takılmamış ve onun yanında da bir tane küçük odamız daha var. Şu şekilde. Buranın manzarası güzel. Bayağı bir yüksek ve odalarda kutu gibi. Yani tam bir memur evi olmuş. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi burası 14 numaraymış. Kapılar hepsi takılmış şu an. Girişte geniş bir alan olmuş. Daha rahat. Oturanlara hayırlı olsun diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.